Selamlar çok sevgili YouTube. Hepiniz hoş geldiniz. Superliminal adında perspektif ve puzzle içeren bir oyun oynayacağız. Yanımda çok sevgili canım perspektifim Emir Kılıç var.
Hımm.
Emir Kılıç, hoş geldin.
Hoş buldum perspektif. Ah!
Nasılsın?
Büyüyorum. Ah!
<laughs> Arkadaşlar Superliminal'e co-op modu gelmiş.
Küçülüyorum.
Hep beraber ona bakacağız. Arkadaki piyano beni birazcık libidomu yükselttiği için bu şekilde bir giriş yapmak istedim. Superliminal daha önce oynamıştık single player olaraktan. Şimdi bir de co-op'una bakacağız. Bir de Battle Royale modu gelmiş. Ona da bakacağız efendim. Twitch chat'inin hemen kameranın altında sizlere kocaman kocaman selamları var. Onları iletiyorum ve iyi seyirler diliyorum. Yalnız tabii ki de ufak bir ricam olacak hem chat'e hem YouTube'a. İki tarafta videoyu görür görmez ilk ne yapıyorsunuz? Beğeniyorsun. Yorum yapıyorsun. Kuzen gruplarına paslıyorsun. Hadi bakalım. Şimdi ne yapacağım? Happy Holidays.
Exit diyor. Exit diyelim o zaman.
Genele kapalı diyor Emir.
A! Ben de sağdan gidelim o zaman.
Ring that bell to start the game diyor Emir.
Hoş geldiniz. Nasıl yardımcı olabilirim?
Hoş bulduk. Ben oyuna başlamak istiyorum izninizle.
Tabii ki şurama dokunarak başlayabilirsiniz.
Buraya mı dokunacağım?
Evet, buraya dokunarak.
Dokunuyorum.
Ah!
Ah.
Ora olmaz. Ay!
Şimdi bir dakika.
Kim var oradan? Heh.
Burada 9 tane bölüm var. Şimdi mesela
Hadi bakayım.
bu şimdi benim oynadığım single player'la aynı galiba.
Ama şöyle bir durum var. Biz unuttuk onu.
Doğru. O zaman şöyle yapalım.
Çünkü çok eskiden oynadık.
Şöyle yapalım. Bu video birkaç tane olay içersin. Biraz bunun tadına bakalım. Bir gösterelim.
Evet.
Ondan sonra Battle Royale'ini gösterelim.
Evet. Baktık oluyor. Devamı gelir.
Evet.
Evet. Evet.
Ha, merhaba Emir.
Merhabalar.
Emir, burada bir kağıdımız var. Ha, ben imzaladım.
Ben de imzaladım. Okudum, onayladım.
Okudum, onayladım.
Niye onayladık? Okuyamadım. Okuyamadım bir dakika.
Ben onayladım.
Abone olun, like atın, çana takla. Tamam ben yapmışım bunları.
Hop.
Ay!
Emir. Lan küçüldün lan.
Aa, bir şey oluyor bana. No, küçüldüm lan.
Ne yaptın lan? Ah.
Büyü. Büyüdün lan.
Emir.
Oha büyüdün. Küçülüyorsun.
Büyüdüm mü açık lan? Kapıdan geçebiliyor muyum? Geçtim. Bu ne?
Geçtim geçtim.
Ah. Bak.
Ah piyon.
Bak ne diyor? Perception is reality diyor. Bak diyor. Al diyor. Ben diyor ki.
Perspektif gerçektir diyor.
Aynen öyle. Ama bunu sadece sağa sola mı döndürebiliyorduk?
Hop. Oy.
Bunu sanki tuşlarını hatırlamak lazım gibi hissediyorum.
Ay.
Hangi tuşlara Oğlum <laughs> hangi tuşlara basabiliyorsun?
Ay büyüdün. Aman büyüdü. Allah çok büyüdü.
Emir.
Allah kafam.
Emir, Emir. Bırak geldim.
Büyüdükçe büyüyor.
Tamam, bunu küçültüyorum.
Büyüdükçe büyüdü.
Abi bunun tuşları neydi ya? Bir baksana kontrollerden. Dur bakayım, ben bakarım.
Bileyim ben ya, gidiyorum.
Seçenekler. Kontroller.
Aa, hizmet koşulları şey oldu.
Mouse horizontal, horizontal, vertical diyor.
Yes.
Vertical, vertical, horizontal. Geliyorum.
Gel gel.
Oha Emir, bu ne?
Büyüttüm.
Terms of service accepted.
Oh küçüldü. No.
Congratulations on falling asleep. Welcome to Somnasculpt.
Küçüldü.
Your progress may be monitored by qualified specialists.
He. Döndürmek için sağ tıklayıp basılı tut. Tamam, bunu çözdüm.
This orientation will adapt you to eyelids, our interactive, lucid induction Dream state in which you retain full
Bunu büyütüp Şunu alıyorum. Ah.
Bunu büyütüp satranç oynayacağız galiba.
consciousness and control.
Ben yolu buldum acı. Hadi görüşürüz. Hop.
Ne demek yolu buldum? Bir dakika büyütüp.
Hop.
Aa.
Hop. Arkadaşlar Instagram Steam'den arkadaşlık istekleri yolluyorsunuz ama şimdi bakın hanginiz hanginiz bilmediğim şey <laughs> sıkıntı yaratan bir hareket o.
Parkur. Hop. Hop. Ah.
Bu ne? No objects diyor. He, buraya objeyle giremiyorsun Emir. Anladın mı? He.
Ha, anladım anladım.
Objesiz.
O objeleştirmeyin diyor.
Burada
Bastım gel.
ben gittim.
Gittin görüşürüz.
Bunu Emir aç.
Ah gelemedim. Ah. Bir dakika.
Emir koy.
No obje diyor.
Emir aç. Emir aç. Burada var oğlum obje elimde.
Ha, al objeyi koy. Tamam objeyi koyduk.
Tamam bunu koy.
Onu büyüttük.
Tamam. Şimdi onu buradan alıyorum.
Hop.
Hop. Emir ne yaptı?
Hop. Merdiven merdiven.
Hop.
Tamam. Bu büyüdü.
Hop. Hop.
Böyle olmaz merdiven. Bunu böyle yaptık.
Oğlum ben gittim bile.
Ha.
Hadi görüşürüz hadi. Allah. Hop.
Ah gidemedim.
Oğlum niye gire?
Dur seni fırlatayım oraya.
Emir bırak beni.
Heh. Tamam git sen oraya.
Emir küçüldüm.
Gittin.
Ha, girdim içerideyim. Sen gel.
Tamam ben de geldim. Ah gelemedim, küçülemedim.
Gel gel bekliyorum.
Heh, tamam. Şimdi.
Ha, gel. Oo, baba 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 olayı gördün mü?
You move freely, interact with
Aa!
Oğlum acayip oyun ya.
surrounding objects, and listen to messages from your patient care team.
Mersin boyaymış.
Please note that I am the standard orientation
İşte
Aa!
protocol and that my voice has been
perspektif böyle bir şey Emir.
Evet evet.
explicitly chosen to remind you
Devam.
Hop.
that I am not a part of your
Gir.
Ay gidemedim.
patient care team.
Geliyorum.
I do not care.
Ne yapıyorsun? Ha bak orada bir şey var mı?
Bunu buradan alıyoruz galiba.
Onu oradan al buraya koy.
Var var.
Tamam onu buraya koy. Koydun mu?
Koydum.
Koydun. Kapı açıldı buyurun.
Tamam kolay.
Gladyatörcüm hoş geldin merhabalar.
Kolay.
Selamünaleyküm kimse var mı? Ne diyor? Döndürmek için.
Döndürme için. Ha.
Abi döndürme. Ben şuraya soktum.
Aha.
Şuraya. Pastayı sokayım.
Nereye sok?
Şunu sokamıyorum.
So.
Ha. Çünkü asıl amacımız sokmak değil Emirko.
Aa, büyüt bakayım.
Emir büyüyor.
Büyüt. Oh!
Daha da büyüyor Emir.
Daha da bir oha!
İzle. Emir. Anam. Oy. Bir daha büyüyor.
Tamam herhalde gideriz. O, bir daha mı?
Bir daha.
Oha!
Anam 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 anam.
Tamam herhalde gideriz bununla.
Emir. Hop. Emir yetti boyum.
During eyelids, you will lose the
Çek beni.
Gel.
ability to awaken suddenly due to
Al.
Eşya alamıyorum, eşya alamıyorum.
realizing that this is a dream.
Zıplaman lazım.
Evidence. I have already
Tamam zıplıyormuşum.
Tamam.
informed you that this is a dream. You did not wake up.
Ha bu bir rüya bu arada.
Please complete the remaining orientation
Biliyorsun. Bilmiyorsan
Hı hı.
activities.
artık biliyorsun.
Saat 12, 12'yi 5 geçiyormuş.
Küçül. Ah. Gel gel, oryantasyonun dışına çıkıyoruz gel. Heh. Ben buralarda birazcık korkmuştum. Bakalım sen korkacak mısın?
Niye korkayım ya?
Warning, you have deviated from the orientation pathway.
Perspektif oyundan. Aa, aa, aa! Kırmızı soda istiyorum.
At the Pierce Institute, patient safety is a keynote in
Kırmızı sodayım.
Bak diyor ki lütfen diyor geri dönün diyor.
our corporate priority tetrahedron. A variable degree of
Buralardan diyor gitmeyin diyor.
Aa, aa!
force can and will be authorized
Ne oluyor oğlum?
Bir şey oldu.
to ensure patient safety.
Makine bozuldu.
Please return to the orientation pathway.
Nasıl buzdum? Soda verdi işte al.
Sodamı verdi de gerisini vermedi. Ben bir tane daha soda istiyordum. Ben kırmızı istemiyordum, mavi istiyordum.
Bak please use other door diyor. Other door. Other. Geri bas.
Tamam. Sodamı aldım, Adır'a gittim.
Ben şimdi orada ilerli... Ay.
Aa kapı geldi lan. Oğlum burada kapı varmış.
Oğlum ben yok giremedim. Heh.
Emir çık.
Koydum koydum koydum.
Emir.
Sodamı koy. Ah!
Emir çık, Emir çık.
Ne oluyor lan?
Emir çık, kutuyu koyacağız oğlum. Heh. Gel.
Ne oluyor lan? Sodamı koydum. Soda olmadı galiba.
Minik kutu koyacak. Oo, bir dakika.
Hadi. Cam kırılmış.
Oğlum ben korkuyorum demiştim. İnanmadın bana. Orada çünkü ne var?
Bir dakika. Peki ne var?
Bak bak. Bak şimdi bunu buradan alıyorsun. Buradan perspektifi oraya veriyorsun birden. Ama oraya...
Verdin mi? O çok büyük oldu ama biraz küçelt.
Hayır bak, burayı uzaktan tutmam gerekecek çünkü. Şuradan tutacağım.
Ha. Verdin mi?
Veremedim. Birazcık daha küçülteceğim galiba.
Ben de bir deneyeyim. Küçül.
Ama bunun perspektifi bozuk bunun.
Küçül. Ah veremedim. Dur. Bunu buraya koyayım.
Heh, Emir Bey hallettim. Emir Bey içerideyiz.
All environments perceived during eyelids should
No
Tamam ben
reflect a
objective diyor.
de hallettim.
typical mental state.
Tamam.
If you believe your mental state was compromised by Somnasculpt, please provide a comprehensive, rational explanation in your post-procedural survey.
Buradan girdim. Abi bu kutuyu
Ha bak.
Completed surveys may
ne?
Camdan geçmiyor mu?
be eligible for a gift card.
Lan oğlum camdan. Aa buldum Emir. Emir watch the move.
Üstten üstten evet.
Aynen öyle kardeş.
Yok.
Gönderebildin mi?
Yok. Oh.
Oğlum kafama düştü lan.
Oğlum kırmızı oldu lan sen kafasını.
Lan salak.
Oh.
Ne yapıyorsun?
Oh kafaya düşünce sersemliyormuşsun.
Ah Emir yapıyordum az kalsın.
Dur fırlatıyorum. Hop. Oh bir dakika. Çok oldu çok oldu bir dakika küçült.
Emir acaba küçülmesi mi lazım?
Küçült. Bence de büyütmemiz lazım değil. Hop. Bence büyütmemiz lazım.
Emir Bey ben size bir şey söyleyeyim. Böyle.
Bunu köşeden alıyoruz bak.
Emir Bey ben yaptım Emir, sen perspektifin senin bozuk. Yani ben yani gerçekten perspektif oyunu perspektifi bozuk olan birisiyle oynuyorum yani.
Bozuk falan değil. Neden bozuk benim Oo tabak.
Bir şey söyleyeceğim. Bunlar ne alaka peki?
Atlaya gider. Piyon elma yer.
Ah ben çıkışı buldum.
Ne alaka lan bu?
Gel gel planı. <laughs> Ne?
Çıkış. Öyle diyor.
Hop.
Hop.
Ha, oğlum burası.
Aa. İkisine bastık.
E tamam da.
Hayır ben buraya bastım. Geç şuradan. Geç şuradan.
Ben gidiyorum.
Geç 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 geç.
Bir bok yok burada.
Aha burada bir de buna bastım.
Emir aç bunu Emir aç. Tamam ben gidiyorum o zaman.
Hadi git git görüşürüz.
Please stand by for polite recognition on your completion of the Somnasculpt orientation.
E sen kaldın. Oğlum sen kaldın.
You did it. To maximize the time allotted for your therapeutic journey, please do not delay in proceeding through the final doorway as indicated.
Bana? Yolla bana oradan bir şey var mı? Kutu mutu.
<laughs> Bir dakika ya. 5 dakika izledim kafam güzel oldu. Mert hoş geldin. Bir de bunu oynadığını düşün. Oğlum Emir'i geride bıraktım ben.
Yollasana yukarıdan bir şeyler ya.
Oğlum geri gelemiyorum ki.
Gel.
Emir Allah'a emanetsin.
Ne demek Allah'a emanetsin? Oradan bir kutu mutu yukarılardan bir şey göndersene bana.
Yok ne yazık ki öyle çalışmıyor sistemimiz.
Büyütüp büyütüp. Vardır vardır.
Yok.
Büyütüp yollasana ya.
Vallahi öyle çalışmıyor sistem. Sen kendi yolunu bulursun ya, halledersin.
O ne demek? Kutu yok, bir şey yok. Cıbıldak kaldım burada.
Ya sana bir şey söyleyeyim mi?
Ha.
Sen her şeyi yapabilecek güçtesin.
Öyle bir şey yok. Öyle bir güç yok bende. Ben yemem onları artık.
Ama yani...
Aa, her şeyi yapabilecek güçteyim. <laughs> Tamam.
Yaptın mı?
Tamam tamam. Bunu buradan alıp buraya koymuşum.
Nasıl yaptın?
Sonra levhaları alıyormuşuz oğlum. Levha varmış burada.
E ben sana dedim yapabilecek güçtesin diye. Oh. Aa.
Sonra bunu büyütüp ikisine çarptıracağım.
Emir gelmen lazım.
Ulan her şeyi yapabilecek güçteyim gerçekten ya.
Emir buraya gel. Emir buraya gel. Emir buraya gel.
Her şeyi yapabilecek güçteyim. Alp ama sen bunları insanlara göstermedin.
Emir sen gel. Ben tek başıma yaptım zaten. Gel. Kutumuz kalmamıştır. Tam kutumuz yok ama peynirimiz var da etraf duvarları kırıyorum oğlum ben. Buraya gel Emir.
Bir dakika bir dakika. İkisini aynı şeye denk getirmem lazım.
Aa, duvarları kırıyorum hakikaten ya. Selamünaleyküm.
Ha, ikisine bastı. Çok güzel. Çok güzel. <laughs> Oğlum neyim ben ya?
Arkadaşlar Emir'i bekliyoruz bu arada.
Neyim ben? Tek başıma hepsini yaptım ya.
Ah gördüm Emir. Emir!
Geliyorum.
Kardeşim! Emir buraya geldim.
Geldim.
Burada duvarları kırdım Emir. Gel exit'e gidelim.
Ha, iyi yaptın.
Exit. Emir. Exit devam.
Exitiz.
Gel gel.
Pastayı attım kenara.
Gel gel. Kork kork. Ah.
Ah.
Emir korkmana gerek yok. Emir beni bırak.
Niye korkayım ki?
Mesela buna basın. Bu çalışmıyor.
Ah.
Tamam.
Çalışmadı ayağım.
Emir korkmana...
Yangın alarmcısı başarımını ay!
Ay!
Nereye gittin lan?
Emir sen...
Oğlum gittin.
Emir neredesin?
Oğlum gittin. Kayboldun önümden.
Oğlum gel lan. Waiting on players to... Aha!
Ha.
Ah! Hoş geldiniz.
Ha, hoş buldum.
İkili yatağa düştüğümüze göre...
Evet başlayalım.
Günaydın.
Günaydın.
Yani ben gece ne oldu anlamadım. Alarmı kapatsak mı?
Saat 3 olmuş.
Bir alarmı bir kapatalım.
Kapattım kapattım.
Ben de kapatmadım.
Saat 3 olmuş.
Kapattım. Suite B.
Dosya dosya Suite B.
Yani biz neden aynı yatakta peki hani? Başka yatak mı yoktu yani? Devam.
Ve niye Suite B'deyiz biz?
Ah.
Niye Suite A'da değiliz?
Burası burası. Gel gel. Doğru yolda olduğumu hissetmekteyim.
Geldim. Aha soda. Soda istiyorum. Bu sefer diyet alacağım.
Al.
Teşekkürler diyet soda.
Ben mini soda almak istiyorum. Aa, mini geldi soda. Aa, mini soda minik geliyormuş.
Oğlum bu perspektif olayı.
<chuckles> Diyete başlamışımdır.
Ya bu oyunu muazzam güzel yapmışlar ya. Yani bu nasıl becermişler bunu onu da anlamıyorum ki. Project Winter tarihi veremem.
Alp Alp.
Üzgünüm arkadaşlar. Project Winter'a kış DLC'si mi bir şey gelmiş. Ne oldu?
Alp Alp gelsene bir.
Ne? Geliyorum.
Gel bana. Geri gel.
Geliyorum. Varpı hoş geldin.
Geri gel.
Geldim.
Heh, gel.
Geldim.
Diyete başlamışımdır. Diyet soda içiyorum. Ama diyet. <chuckles>
Ben şakayı anlamadım çünkü göremiyorum elinde diyet sodayı. Bir şaka yaptıysan
Şu diyet ya, soda ya.
işte bende yok orada bir şey. Ama anladığım kadarıyla sen şöyle bir şey yaptın.
Hadi be.
Dev gibi bir diyet soda aldın.
Evet, evet ama hiç hoş olmadı ki onu öyle olunca hiç ama gitti ya.
Evet olsun biz arkadaşlar chatte beni duyanlar
Tüm Superliminal benim her şeyimi bozdu ya.
bir ASDFGH yazabilir mi arkadaşlar, bir arkadaş üzülmesin ha? Arkadaşlar insanların...
Görmüyorum ki ben chat'i.
Ah, Emir kapı ister misin?
Kapı mı?
Emir kapı ister misin? Hop.
Olur.
Kapı.
Kapı.
Ah, oh, sikome. Emir git oraya kapıya.
A! Boyasın sen.
Abi çok iyi.
A, boya değil. A!
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Ha.
Çok iyi. Emir gel. Emir git. Burası.
Oha!
Ne oldu? Ana Niko.
Gel gel, bu duvar değilmiş. Gel.
Ana Niko.
Ha, bak burası da. Ha, burası hiçbir şey değilmiş.
Geliyorum, geliyorum. Teşekkür ederim chat ASDFGH'ler için. Emir senin içine. Gülüyorlar.
Teşekkürler chat. O!
Ne oldu lan?
Kafama çarptı.
Emir o ne? Emir bir şey tuttun.
Çıkış buradan. Bak çıkış buradan.
Oğlum çıkış tabelasını tuttun. Ver onu, ver onu.
Çıkış buradan.
Onu ver, onu ver, onu ver. Onu ver ki.
Veriyorum. Hazır mısın?
Ver. Hazırım. Tamam bunu alacağız. Bunu ne yapacağız biliyor musun? Hop. Hop.
Sonra çıkacağız mı oradan?
Oğlum bir dur lan.
Bak küçüldü. Oh kafam.
Şimdi bak bunu böyle küçültme operasyonu yapacaksın. Bunu böyle yapacaksın. Bunu böyle yapacaksın. Arkadaşlar bunu böyle yapacaksın.
Aha, tamam oldu.
Heh. Başarılı. Ses niye birden korkutucu?
Niye öyle korkutucu oldu? Oha bak şuraya çıkabiliyoruz mu? Ananı! Düştüm ben.
Ana Niko ben kaldım. Neyse ben bunu alıyorum, gidelim.
Al al ya onu al.
Lazım olur.
İşimize yarar o. Burada bir şeyler var.
Emir radyo var.
Burada bir şeyler var.
Emir neyler var bir şeyler?
Bize talimat var. Projeksiyonu böyle büyütüyorsun.
He?
Aa, bunların bilimsel açıklaması var.
Tabii oğlum ne sandın? Emir radyo var.
Aa, yani gerçek bunlar. Radyo mu?
Emir dinle. Dinle.
Hello, my name is Dr.
Ha.
Glenn Pierce, and I'd like to talk to you about being special.
Ha. Biraz korkutucu birisi bir.
So special, in fact, that we have no idea where you are.
Heh.
But not to worry, we're working on it.
Gel gel Emir gel. Radyonun başında durman gerekmiyor dinlemek için Emir gel.
Ha pardon.
Emir gel, sakin ol. Arkandayım. Buradayım bebeğim. Buraya doğru gel.
Tamam. Tamam.
En azından bir ilk bölümümüzü bitirelim. Gerçi belki ilk bölüm bitirdik bile. Hangi perspektiften baktığına göre değişir. Hop Emir.
Tabii.
Neredesin? Buradasın. Hop.
Ha, a.
Buradayım. Hadi gidelim.
A.
Emir şurada bir kapımız var.
Bunun hiçbir anlamı yok. Evet.
Hemen o sağ odada neyimiz var?
Sağ oda boş.
Bak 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 Emir sol köşeye bak Emir. Buradan bu açıdan.
Aa, aa, hadi bakayım.
Ana kutuya dönüştü o açıdan bakınca. Sen bu oyunu oynamıştın değil mi daha önce?
Böyle nereden oynayacağım ya?
Ya ben keşke şunu yapsalardı diyorum. Şimdi bayağı oldu, ben de unuttum oyunu ama tabii yani hala bazı şeyleri hatırlıyorum. Hani ben co-op olmasını, yeni bölümlerle olmasını tercih ederdim. Bakalım Battle Royale kısmı nasıl olacak bunu? Yani Battle Royale kısmında yeni bölümler mi var? Nasıl işliyor? Onu da beraber göreceğiz. Ama Emir'in bu tepkileri için bir oyun... Bak Emir gel gel. Buna bak.
Aa bak bunu alacağız değil mi? Şimdi dur.
Evet ama orada sanki böyle bir şey eksik bak he.
Şuradan bakıp şuradan.
Hayır hayır bak.
Aa, evet parçası eksik.
Şöyle baktığın zaman şurada... Evet. Sanki o...
Bunun parçasını nereden yaparız, nereden?
Şu masada da...
Bir dakika bir dakika. Şunu alabiliyoruz mu?
Böyle böyle bak ben yaptım.
Aha. Aha aldım aldım.
Hayır hayır almana gerek yok gel. Bak.
Oha!
Beni bırak.
Bunu böyle yaptın. Ay! Aa.
Ay lan ne yaptın? Bu garip bir parça oldu.
Nasıl yaptın?
Bu garip bir parça oldu.
Yok be, düzgün parça. Merdiven, Aa.
Ha merdiven ke. Tamam. Buraya koyuyorum.
Ama benim zaten bu vardı. Ben bunu getirmiştim.
Ama onu belki başka, onu getir, onu yolla, onu getir. Belki onunla bir şeyler yap.
Al tut.
Ver. Aldım. Ha mesela bak Emir, bu evet bu lazımmış Emir'cim. Mesela buradan bak bir exit kapımız var ama o kapıyı öyle bir perspektife bakacağız ki o kapı gerçek olacak ki o da burada.
O kapının bir bozuğu var. Tabii.
Emir yapsın Emir. Emir gel.
Dur dur. Bunu böyle
Heh. Tut onu.
birazcık şey.
Tut kapıyı. Anam.
Aa.
<laughs> Çok iyi lan.
Bu çok iyi lan.
<laughs> Yemin ediyorum.
<chuckles> Çok saçma ve çok iyi.
Çok iyi yani. Hani mekanik anlamda çok büyük başarı bence bu bir de. Radyo var. Açıyorum. Devam edelim.
Radyo.
Hello, my name is Dr. Glenn Pierce, and I'm just popping in to give you a quick update on where you are.
Zaten altyazı olduğu için rahattayız. Aa. Emir.
We still don't know, but please keep moving forward, and hopefully you prefer frequent updates to being reminded that you are completely lost.
Emir gel gel yanıma gel. Buradan sonrasını kendin çözersin zaten.
Şu parçasını nasıl yapacağız ama? O parçayı nerede?
Acaba önce onu yapmasak mı? Önce şu siyah mı yapsak?
İşte o siyah nasıl bakacağız?
O siyah böyle bakacağız.
Onu düşündüm. <clears throat>
Hop.
Ha, buradan.
Yes sir. Şimdi.
Onu da buradan bakacağız.
Buradan böyle yapıp birazcık yükseğe çıkalım bence. Çıktım. Seni bekliyorum.
Ha şimdi oldu bak.
Oldu mu?
Dur, birazcık ileri gel. Ha.
Hop ananik. Allah. Bak bunu hatırlamıyormuşum işte. Ama buradan bir yol daha var. Buradan bir yol daha var Emirko. Emirko kombi.
Beni çeksene beni. Ben düştüm, beni çeksene. Ay.
Ama buraya çıkmanın bir yolu olmayabilir. Nereden çıkacaksın ki bunun üstüne yani? Ay Emir, Emir. Ha beni oraya mı atacaksın direkt?
Bunun üstünden çıkayım dedim de. Dur atayım seni oraya.
Dur dur dur, şöyle yapalım, şöyle yapalım. Bekle. Bekle. Madem takım oyunu bu bir. Emir dur.
Ha.
Emir kombi gerçek.
Attım.
Tamam zıpla oraya. Zıpla oraya, o kapıya zıpla. Ah. Aa.
Beni.
Normalde acaba o açılan yerden buraya bir eşya mı bulmamız gerekiyordu? Biz daha... Ha yo. Emir burada bir şey var.
Yo. Lütfen başka kapı kullan. Başarı mı kazandık sadece?
Emir zar bulduk bir de buradan. Bak.
Oh. Dur bakayım ne gelecek?
Özel bir zar mı bu?
Hop. Hadi gel. Yüksek tutan kazanır.
Tamam lan gel hadi, yüksek adam kazansın.
Neyine? Neyine?
Bir abonelik hediyesine var mısın?
Tamam.
Hadi.
Sallıyorum bak, görüyorsun.
Salla.
Hop. Dur sallıyorum. Bir dakika küçülteyim şunu.
Tamam. Piyon bir attın. Bir attın.
Hayır atmadım atmadım. Yere atacağım, yere yere.
Lan atıyorsan 4 kere attın.
Yere atacağım.
4 kere attın.
Hayır yere atacağım, yere atacağım. Bak atıyorum, hazır, hop. Puh, ananı satayım senin döne döne.
Bir attın. Döndürüyorum. Atıyorum.
Hadi.
Hop. Ay. Hop. 4 attım, ben kazandım Emir. Aa bir attım.
Bir attım, bir attım. Bir attım.
Lan nasıl bir attım? <laughs>
Bir daha bir daha bir daha. Çek beni oraya, çek beni oraya, çek beni oraya.
Tamam. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Geldin.
Ha, tutuyorum.
Zarı da şuraya bıraktım sana, at.
Tamam. Hop. Bir dakika dur, bu sayılmaz.
Bir attın. Hadi lan oradan bir attın ya.
Sayılmaz. Bu tuttu, bu tutma oldu, dur.
Tamam yukarı bırak.
Havadan atacağım. Ha. Bir attım.
Bir attın.
Oğlum bu her atsak.
Bir attın. Bir attın. Sokarım bu zar hileli. Bu zar hileli Emir, bu zar hileli.
Oğlum hileli mi lan bu zar? Dur dur. Bir dakika dur dur.
<laughs> Abi de geri zekalı muamelesi.
Dur dur bir dakika.
Şey değil mi abi, yayın saat 9'a kadar bunu atıyoruz.
4.
Oy <laughs> hadi lan hileli lan.
Aa, bir attım. Bir attım.
Ya hadi git. Bak bu zar hileli oğlum, bu zar hileli.
<laughs> Dur dur. Dur dur, hallettim hallettim.
Tamam.
Oğlum bir şey diyeceğim, bu zar gerçekten hileli. <laughs>
Şöyle atsam. Ah ah ah.
Bir attın.
Ha bir atmışım tamam.
Attım.
Kırık.
Kırık geldi.
Attım.
Ah ne geldi?
Bir geldi ya, ben gidiyorum.
Dur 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 dur. Hallettim bu sefer, hallettin. Hop.
Ah ah ah!
Aa! Ah! Hayır hayır, bir dakika, dur dur. Dur.
Kodum zarı dur.
Üf üf üf. Üf üf.
Üstüne çıkacağım şimdi. İn aşağıya.
Bir attı.
Yok yok abi yok. Elvan ikinci ayında gelmiş efendim. Çok teşekkür ederim Elvancığım. İkinci ayın kutlu tatlı olsun. Nice nice ayların olsun inşallah.
Oha!
Emir tamam, Emir gel.
Oha!
Emir bir o bir Emir.
Dur dur dur. Bir değil o bir.
Emir gel Emir. Ne olur gel artık. Ne olur gel.
Birmiş lan. Ulan. Oğlum zehirliymiş lan bu zar.
Emir ne olur gel Emir.
Allah kahretmesin.
Emir gel. Emir kapıdan geç.
Hangi? Aa.
Önümdeki kapıdan, şu kapıdan işte. Arkadaşlar kulaklarınızın sesini kısın. Pat!
Onu satayım.
Korktun mu?
Yo.
Ulan seni korkutmak için pat dedim, duymadın mı?
Niye? Duydum da niye korkayım bana?
Ben korkardım.
Hello, my name is Dr. Glenn Pierce, and we still can't find you.
Yok be. Az radyo.
But you
Dinliyor.
Ben çok mu korkağım ben ya?
should now have access to a series of elevators that should trigger your subconscious to gradually wake you up.
Emir gel.
You should also find a variety of emergency exit signs that should
Asansöre erişmemiz lazımmış.
Aa
lead
Bu arada ben bu yangın
Emir.
you to them. Will all of this work?
şeylerin alarmların hepsine dokunuyorum he.
Emir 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 bak bak.
Acaba bir şey olacak mı?
Emir. Burada ne yapacaksın? Burada bir Emir'e bırakıyorum.
Ayı alacağım.
Çok hızlı oldu lan.
Çok belliydi ama ya. Yukarıda bir sadece ay bırakmışlar.
<laughs> Yalnız bak orada ayın üzerinde bir şeyler var Emir.
Lan ay kaldı dur.
Oğlum ay çünkü şeysiz ortamda çünkü.
Ay değil bu, lamba lan bu.
Oğlum nerede? Ha.
Aa, ayın üstünde radyo var. Dur bakayım.
Evet onu söyledim sana.
Ha. Aldım pili.
Sinem hoş geldin. Merhaba yeni gelenler chatte bir toplu bir hay selamlarımızı alabilir miyiz? Tüm yeni gelenleri Oğlum bir dur dur, kutu var orada, bak bak bekle. Kutu var, peynir var.
Aa, kapı var lan burada. Dur kapıyı yerine koyayım.
Hasikome. Ben de bunu alayım. Radyoyu çalıştırdım.
Hello, my name is Dr. Glenn Pierce. In the event that this elevator does not wake you up,
Oğlum koysana kapıyı.
Oğlum yerine tam şey koyacağım böyle tam.
please don't interact with anything that strikes you as psychologically significant, as we will no longer have any
Kapıyı derken tükürdüm.
Aman be.
way of controlling it.
Gidiyorum ben, hadi görüşürüz.
Böyle mi giriyoruz abi kapıya?
Öyle gireceğim.
If you see your parents, please punch them in the
Giremedik.
Oğlum böyle girsene işte.
face as hard as you can and immediately run away.
Neyin? Ah, ne oldu lan? Ya Emir!
Demek ki öyle girilmiyormuş. Ya dur bari geniş girelim.
Oğlum
Geniş
ya al geniş.
Hoppa.
Oğlum ama geniş girince dünya büyüdü bak. Ne bak gördün mü mantığı, anladın mı?
Ha, oha çok büyüdün lan sen.
Hadi bakayım şurası kal.
Oh, oh beni alıyorsun lan. Lan bırak lan.
Gel lan buraya. Kal lan burada.
Lan oğlum ne yapıyorsun lan sen? Bıraksana beni.
Ne oldun lan sen?
Şerefsiz.
Ha, abisi.
Lan niye beni ötmüyorsun?
Ne oldun lan sen?
Bıraksana lan.
Konuş lan konuş. Lan gel lan buraya. Ezeceğim seni. Gel buraya.
Lan yürü git.
Al.
Yürü git lan.
Öyle kalsın.
Lan.
Hadi bakalım.
Lan oğlum.
Heh. Hadi abisi.
Lan kapı gitti.
Hadi abisi çık bakalım.
Kapı nerede?
Hadi burada abisi gel. Burada bak gel gel. Bak bak burada.
Oğlum dur lan.
Bak bak burada burada. Burada burada.
Dur lan.
Hadi git hadi. Hadi git. Hop burada. Hadi burada gidelim.
<laughs> Yürüyemiyorum da.
<laughs> Hadi bura bak.
Lan bırak beni.
Hadi. <laughs>
Gel lan buraya. Sen ben küçüksem sen de küçüksün.
Oh! Lan!
<laughs>
Tamam gir bakalım.
Ay gene büyüdü. Küçül lan.
Dur lan. Madem öyle al sana gir.
Lan küçül lan.
Kapı. Ah.
Lan. Elleme lan kapıyı, gel.
Lan oğlum beni bırak lan, beni bırak.
Gel gidiyoruz lan kapıya.
Lan beni bırak lan. Lan dünyamcı bırak. Tamam hadi. Hadi girdim. Sıra sende. <laughs> Onu satayım.
Ne oldu lan?
Emir ne oldu lan?
Ne oldu lan?
Lan.
Ne oldu lan şimdi?
<laughs> Öyle özür dilerim, özür dilerim.
Keser keser sap döner gün gelir hesap döner.
Çok çok.
Ben bu kapıdan geçemem yalnız. Beni alsana şey.
Lan Emir! Emir! Oyunu bozduk Emir.
Ben bu kapıdan geçemem.
Ben küçüldüm şimdi. Emir ben küçüldüm şimdi.
Bir şey söyleyeceğim. Ben buradan nasıl geçeceğim? Ben bu asansörden geçemem.
Emir bilmiyorum. Ha Emir tamam, Emir şuradan gir çık yap Emir. Emir gir çık yap kapıya.
Giremiyorum, çıkamıyorum, çıkamıyorum. Beni çıkarsana, ben çıkamıyorum. <laughs>
<laughs> Emir.
Orayı satayım.
Çık. Gir hemen.
Oh.
Lan ne oldun?
Oh. Bir şey oldum.
Tamam şimdi bir daha gir.
Oğlum bug'a girdim lan.
Girmezsin.
Oğlum bug'a soktum lan oyunu. Alp beni çıkıp alsana.
Dur bakayım. Emir çıkamıyorum. Tamam.
Oğlum bug'a soktum lan oyunu.
Çıktım. Tamam neredesin?
Uçuyorum lan.
Neredesin?
Önündeyim bak, önündeyim. Bak aldım seni.
Görmüyorum seni. Lan bırak beni.
Yukarı çıkardım.
Ah gördüm. <laughs> Siktir.
Ne var lan? Ne gülüyor?
Aa!
Hareket edemiyorum, al beni.
Emir ben de diyorum ki <laughs> Allah'ım diyorum.
Ne var oğlum?
Diyorum göremiyorum. Meğersem niye göremiyormuşum? Şu kadarmış çünkü.
Ya yürü git ya.
<laughs> Emir.
Allah.
Neredesin?
Uçuyorum. Uçtum oğlum, yukarıdayım. Alp beni al. Alp uçuyorum. Bir şey diyeceğim. Acayip bug'a girdim, soktum ben bu oyunu.
<laughs>
<laughs> Ya bana perspektif oynatmayın.
Emir. Emir.
Uçuyorum ulan, uçuyorum.
Emir Emir ben de uçuyorum Emir.
Alp sen de gel.
Bıraksana beni Emir. Emir bırak beni ilerleyeyim Emir. İnsanlar ölecek.
Bıraktım.
Emir ESC kontrol noktasına dön de Emir. Tamam düzeldi. ESC. Heh, tamam.
Evet tamam. Tamam. Oh.
Tamam. Oğlum Emir küçüldükçe küçülüyorum lan Emir.
Oh tamam. Oğlum küçüldük lan. Niye bu kadar küçüldük?
Oğlum çok küçül. Ya oyunu bozduk ya. Tamam yeter bize. Evet Emir. <laughs> Küçük oldu.
<laughs> Ne var ne var ne?
Yine küçüldü.
Allah'ım belası.
Emir. <laughs>
Büyüt beni, büyüt Allah aşkına, büyüt beni. Yürüyemiyorum oğlum. O kadar yavaşım ki gitmiyor araba. Gitmiyor piyon.
Evet. Arkadaşlar Superliminal Co-op. Aha. <laughs>
<laughs>
Allah'ım delireceğim şimdi. Oyunu bozduk ulan.
Oğlum bug olmayan oyunda bug yarattık. <laughs>
Neyse Superliminal Co-op da işte böyle bir oyundu. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz bir sonraki videoda Battle Royale videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.